Günaydınlar, günaydınlar, günaydınlar. Devamını bilmiyorum. Yani genelde böyle çoğu şarkının sonunu falan bilmiyorum yani. Şimdi kliniğimizdeyiz. Birçok hastamız oldu, gelen gidenimiz oldu. Bu açıdan çok teşekkür ediyoruz ve çok mutluyuz. Dilerim ki daha fazlası, daha güzel zamanlarda hemen hemen her zaman olur diye düşünüyoruz. Şimdi ilk ne yapacağız? Öyle bir video açılışı yapmak istedik çünkü güzel bir tripod kanalı kurdum. Aslında tripod değil bu. Şöyle göstereceğim şimdi sizlere. Aynanın yanına gidiyorum. Burada da iki tane mandal yapınca biraz zorlandık ama olsun. Hop. Şöyle gördünüz mü? Böyle bir upuzun cıbık. Uzun çubuk ama altında şöyle şey olduğu için rahat kullanırız diye düşünüyorum. Şöyle buraya koyduğum zaman çok profesyonel tadında. Evet. Bakıyorum. Bunu buradan çektiğimiz vakit her şey tamam. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Hastayı aldığımız zaman bu kapıyı kapatacağız. Burada camımız var. Camımız olduğu için buradan çıkması imkansız. Ama buradaki şeyi daha aşamadık. Eğer burayı aşacak olursak sesim de çok yankılanıyor mu bilmiyorum da anca ileride mikrofon, yaka mikrofonu falan alırım diye düşünüyorum. Çünkü şimdi çok zor. Bir klinik açmanın maliyeti gerçekten inanılmaz fazla arkadaşlar. Özellikle belki 2023 yılında bu durum çok daha fazla olmaya başladı. Çünkü Ocak ayında yine biraz durağan olsa da fiyatlar Şubat ayında acımasızca yükseldi. Bizim bu kliniği açmamız da ertelendi. Çünkü ilk bulduğumuz yer, hatta bundan 3-4 önceki videomda belki görmüşsünüzdür, Güzel Yalı'da bir yer tuttuk. Yani daha sonra tuttuk değil, 3-4 gün sonrasında kiralayacaktık, imza atacaktık. Bize 120 metrekare denmişti ama şöyle bir problem oldu. Ölçüleri şöyle bir hesaplayınca ortaya 90 metrekare civarında bir alan çıktı. Haliyle bizlerde çok ciddi soru işaretleri oluşturdu ve ertesi gün hemen hızlıca aradık. Kiraya veren kişiyi aradık. Bilgilerden bahsettik falan filan ama çok yanaşmadı, kirada indirim yapmadı vesaire. 6 aydır bir İzmir geçmişim var. Onun öncesinde de 2,5 yıllık bir Ankara, 3-4 aylık da bir Adana geçmişim var. 6 yılda Hatay'da üniversite geçmişim var. Haliyle şunu söyleyebiliriz. Ne oldu biliyor musunuz? Çok bekledik. Ya keşke bir kliniği, bir klinik hayalini daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilseymişiz. Neyse, devam ediyorum. Sonrasında kim o? Güzel olmuş mu?
Sonra özetle şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Oradan çıktık. Yaklaşık 1-2 aylık bir işsizlik dönemim oldu. O süreçte de birçok yer araştırdık. Fiyatlar da çok artıyordu o sırada. Bayraklı taraflarını düşündük İzmir'de. Yani uzun uzadıya anlatacak çok şey var. Bunları zamanla daha çok paylaşacağım zaten. Ama sizlere söyleyeceğim şey şu ki artık böyle bir klinik mevcut. Güzel bir renk denedik. Şu benim fikrimdi. Buraya farklı renk yapmak ama biraz sıkıntı bence. Çoğu insan da beğeniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu size de sorarım. Onun dışında da burada muayene masasında hastalarımızı muayene edeceğiz. Dilerim ki çok çok bol bol videolar çekeceğiz. Bilgilendireceğiz, konuşacağız. Benim hikaye anlatıcılığım iyi değil. Bunu en baştan söylemek istiyorum. Gerçekten kötü bir hikaye anlatıcılığım var. İyi bir hikaye anlatıcısı olduğumu düşünüyorsanız mutlu, verici. İşte ne yapacağız? Hop. Buradan gireceğiz. Bu masa böyle mi olmalı? Yoksa sizce yatay mı olmalı? Eğer tabii ki video çekeceksek böyle olması daha mantıklı ama düşünmekte fayda var.
Selamünaleyküm.
<laughs> Şu an biraz sivil gibiyim ama aslında hep kapşonlu çalışmayı da çok seviyordum. Formalarımız var. Üst formam kirlendiği için şu an şeker vereyim.
Olur abi.
Tamam kardeşim. Buraya cam yapmazsak buradan kaçan çok olacak. Bunun videolarını izlersiniz de öyle işte ya. Bence daha anlatacak çok şeyimiz var ama en azından videoların elimden geldiğince çekimini yapacağım. Çekimini yaptığım zaman da sizlerle paylaşacağım. Değil mi? O değil de ben video attıkça insanlar çıkıyor. Neden? Bana bunu bir açıklayabilir misiniz? Yani biri Allah aşkına yoruma yazsın. Yani merak ettiğimden soruyorum ya. Vallahi merak ettiğimden soruyorum. Neden? Eğer bu videoyu izliyorsanız ve abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Bol bol sık sık video çekmek, izlemek ve sadece bu alanla da kısıtlı olmayacak. Bu alanda daha çok hayvanlar olacak ama burası Ogün's Zone. <laughs> Vetto Veteriner Kliniği ve Ogün's Zone. Bunlar harman, benim günlüğüm. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Hop. Bunu da böyle yapınca elde de bir video olabiliyor tabii ki. Bence güzel oldu. Çare gelmez ağlamaktan ayrılık. Tabii elektrikler pahalı olunca arkadaşlar mecbur <laughs> kapat. Kapımız nasıl? Bir de ona. Çare gelmez ağlamaktan. Buralarda böyle de daha güzelleşince daha güzel göstereceğim. Zaten daha buradayız. Allah. Kapı kapandı mı? Neyse. <laughs> O zaman görüşürüz sayın seyirciler, sayın Ogün Son, Ogün Son izleyenleri. <laughs> Ops.